Ben Kani Keskin. Bu köyün ileri gelenlerindenim. Eşrafından diyebiliriz yani. Şimdi yeğenim buradadır. Onu hemen serbest bırakın.
Kimmiş senin yeğenin?
Cevdet Keskin. Buradaymış.
Yeğenini serbest bırakamam.
Bırakamaz mısın? Ne yaptı ki adam ya? Hem neden serbest bırakamıyormuşsunuz?
Yeğenin bizimle silahlı çatışmaya girdi. Ve silahlı çatışma sonrasında kendi silahıyla ele geçirildi.
Nereden biliyorsun?
Çünkü oradaydım.
Şimdi sen bu çocuğu bırakmıyor musun uzman?
Ne dediğine, nasıl dediğine dikkat et.
Buraya gelip köylüyü tutsak ediyorsunuz. Hem çocuklarımızı tutsak edin hem de işgalci.
Bazı laflar adamı çarpar Kani Efendi. İşte bu laf da seni çarptı.